Sevgili KAYAELC kanal takipçileri, herkese merhabalar. Arkadaşlar, bu videoda hem kanalımız için hem de sizler için çok önemli olduğunu düşündüğüm bir konudan bahsedeceğim. Biliyorsunuz KAYAELC kanalı olarak yaklaşık beş buçuk senedir falan YouTube platformundayız. Bunun yaklaşık dört buçuk senesinde de aktif olarak sizlerle videolar paylaşıyoruz arkadaşlar. Fakat fark ettiyseniz bu beş buçuk senelik kanalın geçmişi zarfında yerinde sayan kanal son iki üç ay içerisinde muhteşem bir ivme kazanıp çok hızlı bir şekilde büyümeye başladı arkadaşlar. Tabii bu sizlerin sayesinde. Fakat benim şöyle bir tespitim oldu. Neden dört buçuk senedir paylaşılan videolar bu kadar iyi izlenmiyordu da son iki üç ay içerisinde bu denli talep görmeye başladı ve bu denli izlenmeye başladı? Ben bundan yaklaşık beş altı ay öncesinde kameramı değiştirdim. İyi bir kamera aldım. Daha doğrusu iyi bir cep telefonu aldım. Kamerası ve özellikleri iyi bir cep telefonu aldım ve artık bu cep telefonuyla kayıt yapmaya başladım arkadaşlar. Ha soruyorsanız cep telefonunu da sırf bu iş için iyi bir cep telefonu aldım. Yani iyi bir cep telefonuna heveslendiğimden değil, e, kamerası iyi, özellikleri iyi bir cep telefonunu YouTube videolarımı kalitelileştirmek adına aldım arkadaşlar. Çünkü daha önceki videolarımızda içerik olarak yine eğitici, öğretici bu tür konularda içerikler yayınlamamıza rağmen sıkça görüntünün kalitesinin düşük olduğundan, ses kalitesinin kötü olduğundan falan şikayet eden yorumlar alıyorduk arkadaşlar. Bunun üzerine ben de cep telefonumu zaten değiştirecektim. İyi bir cep telefonu alıp, kamerası güzel bir cep telefonu alıp artık videolarımı onunla çekeyim diye düşündüm ve beş altı aydır bu kamerayla e, kayıt yapıyorum sizlere. Bunun yanı sıra bir de GoPro, yani aksiyon kamerası dediğimiz bir kamera aldık. O kamerayla da ekstra kayıtlar yapıp işte onlarla e, videoları editleyip birleştirip e, mesela bir konu anlatırken aynı zamanda güç kaynağımın ekranının videosunu çekip onu paylaşıyorum ya da üç boyutlu yazıcımıza bastırdığımız parçaları o aksiyon kamerasıyla çekip paylaşıyorum. Çünkü onun geniş açı bir lensi var ve geniş açı bir kayıt yapabiliyor arkadaşlar. Bu telefonla, bu telefonun kamerasıyla yapamadığım kayıtları onunla yapıp editleyip birleştirip sizlerin hizmetine sunuyorduk arkadaşlar.
Ve bu sayede görüntü kalitemiz ve ses kalitemiz arttı. Ve bunun neticesinde de izlenmelerimiz arttı arkadaşlar. Bizleri daha önceden de takip eden ve daha önceden de seven arkadaşlarımız videolarımızı tavsiye etmeye başladılar. Paylaşmaya başladılar arkadaşlar. Bu sayede izlenmelerimiz hızlı bir şekilde yükselmeye ve abonelerimiz hızlı bir şekilde artmaya başladı. Bunun yanı sıra bir de bazı yorumlarda bazı arkadaşlar bir takım isteklerde, video isteklerinde veya işte şu malzemeyi tanıtır mısın, şu videoyu çeker misin gibi isteklerde bulundular. E, ve e, bu malzemelerin elimizde olmadığını söyleyince arkadaşlar yorumlarda dikkat ederseniz, bakarsanız görürsünüz. Kanalımızın artık katıl butonunu aktif edilmesi gerektiğini ve gelen bağışlarla, gelen desteklerle ihtiyacımız olan malzemeleri tedarik edip bunların videolarını çekmemiz yönünde e, tavsiyelerde bulundular bize. Aslında ben bu konuyu ne zamandır düşünüyordum fakat kanalımı takip edenler bilir. Para göz gözükmek istemediğimden hani ya bu da mı dilenciliğe başladı, bu da mı böyle e, para isteyecek falan gibi düşünürler diye bu konuyu pek e, üzerine düşmüyordum arkadaşlar. Fakat dediğim gibi tespitlerimden dolayı kanalın kalitesinin artmasıyla daha çok insana hizmet verebileceğimiz düşüncesiyle arkadaşlar bu katıl butonunu aktif etmeyi e, düşündük ve katıl butonunu aktif ettik arkadaşlar. Normal abonelerimizin herhangi bir kaybı söz konusu olmayacak arkadaşlar. Yine her zamanki gibi videolarımızı tüm abonelerimize açık şekilde yayınlayacağız. Üye olsun veya olmasın tüm videolarımıza erişebileceksiniz. Yorumlar kısmı herkese açık, herkes ulaşabilir ve herkes soru cevap şeklinde yorumlarda bizimle fikirlerini paylaşabilecekler, sorularını sorabilecekler. Tabii ben abone sayısı arttıkça bunlara yetişmekte zorlanıyorum ama yine elimden geldiğince sorulan sorulara yorumlarda cevap vermeye çalışacağım arkadaşlar. Fakat şöyle bir durum var. Daha öncesinde ben videolarımın altında WhatsApp numaramı falan paylaşıyordum. Soru sormak isteyenler olabilir, bana rahatlıkla ulaşsınlar falan diye. Ama arkadaşlar inanın o kadar çok soru ve o kadar çok telefon gelmeye başladı ki telefon görüşmesi yapmaktan ben iş yapmaya fırsat bulamaz oldum. Telefonun birini kapatıyorum, bir başkası geliyor. Birini kapatıyorum, bir başkası geliyor. Yorumlara yetişmekte zorlanıyorum. Sorulara yetişmekte zorlanıyorum. Devamlı WhatsApp'tan birileri yazıyor, birileri soru soruyor arkadaşlar. İnanın yetişmekte zorlanıyorum. Bu katıl butonu sayesinde arkadaşlar biz üyelerimize bir takım ayrıcalıklar vereceğiz. Fakat bu ayrıcalıklar normal Abonelerimizin dediğim gibi hiçbir şekilde kanalımızın takibinde sıkıntı yaratmayacak onlar arkadaşlar. Kanalımızın büyümesi, daha kaliteli içerik hazırlayabilmemiz için bize bağış yapan, bize ücret ödeyen üyelerimiz olacak ki bunların elbette ki bir ayrıcalığı olması lazım arkadaşlar. Çünkü adam neticede para ödüyor ki bu kanal gelişsin, bu kanal daha kaliteli içerikler hazırlasın ve bizlere daha iyi hizmet etsin diye. Diğer tarafta da çok özür dilerim, o adamın yaptığı bağışlardan faydalanan bir kitle söz konusu. Yani biri ücretli bu imkanlara erişirken bir diğeri bedava bu imkanlardan faydalanmış olacak ücret ödeyenler sayesinde. Biz de dedik ki içerik olarak bunu kısıtlayamayacağımızı, kısıtlamak istemediğimize göre tüm videolarımız tüm üyelerimize açık olacağına göre bu ücret ödeyen kesime bazı ayrıcalıklar tanıyalım ki YouTube'da zaten bunu söylüyor. Kanalınıza ücretli üye olacak insanlara bir takım ayrıcalıklar vermelisiniz ki ödedikleri paranın karşılığını alabilsinler. İşte arkadaşlar bunun neticesinde bu üyelerimize bazı ayrıcalıklar belirledik. Katıl butonuna tıkladığınızda önünüze açılacak olan sayfadan ne miktarda bağış yapacaksınız, ne miktarda üye olacaksınız bunları görebiliyorsunuz. Bir de size özel ayrıcalıkları görebiliyorsunuz arkadaşlar o e, katıl butonuna tıkladığınızda ve eğer üye olmak isterseniz oradaki seçeneklerden birini seçip size uygun olanını seçip kanalımıza üye olabiliyorsunuz. Arkadaşlar şunu unutmayın. Bizim amacımız kesinlikle birilerini söğüşlemek değil. Onun için şuna dikkat edin arkadaşlar. Kanala üye olursanız bu üyelik her ay yenilenecek. Yani her ay otomatik olarak sizin kredi kartınızdan veya e, ne tipte üye olursanız kanala oradan her ay otomatik olarak çekilecek. Bu siz üyeliği sonlandırmadığınız sürece her ay otomatik olarak yenilenecek. Onun için bu konu önemli arkadaşlar. Ee, siz üye olmaktan vazgeçtiğiniz zaman ya da belli bir süre üye olmak istiyorsanız o sürenin sonunda üyeliğinizi kendiniz iptal etmelisiniz arkadaşlar. Bunu dediğim gibi biz sizden nemalanmak istemiyoruz. Yani sizden e, haksız yere bir kazanç istemiyoruz. Siz istediğiniz sürece, siz arzu ettiğiniz sürece bize bağışta bulunun diye bu uyarıyı yapmak istiyorum arkadaşlar.
Ne zaman isterseniz o zaman üyeliğinizi sonlandırın ki otomatik olarak sizden haksız yere bir para çekilmesin arkadaşlar. Bu konu dediğim gibi önemli. Lütfen bu konuya dikkat edin. Kanalımıza üye olmak istiyorsanız arkadaşlar orada kendinize uygun seçeneklerden birini seçip kanalımıza üye olup bu sayede kanalımızın gelişimine katkıda bulunabilirsiniz. Sizlere daha kaliteli ve daha iyi içerikler üretmek adına ki bunlar emin olun size yol, su, elektrik olarak geri dönecektir arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bunu şaka olarak algılayabilir ama öyle değil. Çünkü şu an için ekonomik şartlar yüzünden alamadığımız, yatırım yapamadığımız projelere bu bağışlar sayesinde yatırım yapıp onları sizlerle paylaşıp daha kaliteli bir şekilde projelerinizde neticeye ulaşmayı sağlayabiliriz arkadaşlar. Videonun başında söylediğim gibi diğer üyelerimiz e, kesinlikle ve kesinlikle bu durumdan herhangi bir zarar görmeyecekler. Tüm videolarımız ve tüm içeriklerimiz yine hep herkese açık. Tüm videolarımıza her şekilde ulaşabileceksiniz. Yine yorumlarda bize istediğiniz şekilde sorularınızı, eleştirilerinizi yönlendirebileceksiniz. Bu konuda tek bir kısıtlamamız var. O da saygı çerçevesinde olması arkadaşlar. Saygısız yorumları, eleştiri dozunu aşan yorumları ben kaldırıyorum zaten orada. Kanalımızın topluluğuna zarar vermesin bu yorumlar diye. Evet arkadaşlar, bu videoda buraya kadar. Dediğim gibi kanalımıza ücretli üye olmak ve kanalımıza bağış yapmak isteyen arkadaşlar katıl butonuna tıklayıp ne gibi ayrıcalıklardan yararlanabileceklerini orada görsünler. Üye olmak isterlerse ve bize bağış yapmak isterlerse bundan memnun oluruz. Kendilerine minnettar oluruz arkadaşlar. Bu tür teknik konulara ilgi duyan ve merak duyan arkadaşlarımız varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.